Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz ayak burkulması. Bilgileri veren Doçent Doktor Gökhan Ulusoy, ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Ayak burkulması sıklıkla rastlanan ve genellikle ayak bileğinde ani zorlanma neticesinde ortaya çıkan bir sorundur. Genellikle büyük bir sıkıntıya yol açmasa da dikkat edilmediği takdirde ilerleme eğilimine sahiptir. Uygun tedavi seçenekleri ve önlemler sayesinde olası sorunları engellemek mümkündür. Sizin için bu videoda ayak bileği burkulması ve tedavi yöntemleri hakkında bilgileri derledik. Ayak burkulması nedir? Ayak burkulması ters hareket neticesinde ayağın normal duruşundan çıkmasına sebep olan anlık bir zedelenme halidir. Ayağı bacak bölgesiyle birleştiren bilek ekleminde yumuşak dokular ve bağlar bulunur. Ani hareket ve burkulma sırasında bu bağların gerilmesi veya yırtılması söz konusu olur. Ayağın zorlanması sonrası birkaç saat içinde burkulma belirtileri görülmeye başlar ve ağrı oluşur. Ayak burkulmasının belirtileri. Ayak bileği burkulması belirtileri yanlış hareketin şiddetine bağlı olarak farklılık gösterebilir. Aradaki göstergeler ayak burkulması belirtileri arasında yer alan tipik sorunlardır. Ayak bileğinde hassasiyet oluşması, ayak hareketinde kısıtlılık meydana gelmesi, morarma ve şişme, ciltte renk değişiminin oluşması, burkulma olan bölgede sertlik, ayak bileğinde gevşeme hissi, yara alma sırasında bilekten ses gelmesi. Ayak bileği burkulması belirtileri anlık olarak hissedilmeyebilir. Ancak kısa süre sonra ağrının hissedilmesi, ayak burkulması şişmesi söz konusu olur. Belirtilerin şiddetlenmesi durumunda ya da burkulma hissinin varlığında hekime başvurmakta fayda vardır. Kemiklerde çatlak ya da kırık gibi daha büyük sorunların mevcut olup olmadığını anlamak açısından hekim kontrolü önemlidir. Ayak burkulması tedavi yöntemleri. Ayak bileği burkulması nasıl geçer? Bilek burkulmaları çoğunlukla ağır bir tıbbi tablo ile sonuçlanmaz. Belirli önlemler ve dinlenme yoluyla iyileşir. Ancak bazı durumlarda daha fazla kontrollü hareket ve tedbir gerekli olabilir. Özellikle burkulmanın devamlı hale geldiği durumlarda ortopedi muayenesine başvurmak önemlidir. Sürekli ayak burkulması neden olur? Bu sorunun farklı olası sebepleri olabilir. Öncelikle bir kez burkulan bileğin hassasiyet nedeniyle tekrarlı şekilde burkulması olasıdır. Burkulma için bilgi dahilinde acil müdahale yapılabilir. Ancak sorunun tam kaynağı anlaşılmadan müdahale edilmesi doğru olmaz.
Bilek burkulmasında uygulanan bazı tedavi yöntemleri. İlaç kullanımı. Özellikle ağrının şiddetli olduğu durumlarda hekim tarafından ağrı kesici reçete edilir. Bunun dışında özel bir ilaç kullanımına gerek duyulmaz. Alçı. Burkulmanın şiddetli olduğu vakalarda alçı kullanımına ihtiyaç olabilir. Tendonların ya da ligamentin iyileşmesi amacıyla alçı desteğinden faydalanmak mümkündür. Amaç alçı yardımıyla ayağı hareketsiz kılmak ve iyileşmeyi hızlandırmaktır. Ancak ayak burkulması ödem tedavisi için genellikle alçı uygulamasına ihtiyaç duyulmaz. Cerrahi müdahale. Ameliyat yöntemi burkulmalarda çok nadir olarak tercih edilen bir yöntemdir. Özellikle eklem bölgesinin diğer tedavi yöntemleriyle kontrol altına alınamadığı hallerde ameliyata başvurulabilir. Bağlardaki yaralanmanın müdahalelere rağmen iyileşmediği durumlarda ender olarak tercih edilen bir tekniktir. Egzersiz. Ağrı ve şişlik azaldığında ayağın hareket kabiliyetinin artması ile birlikte uzman tarafından önerilen çeşitli egzersizler iyileşme sürecini hızlandırır. Ayak bileğinin normal hareket yapısını, esnekliğini ve kuvvetini geri kazanmak adına egzersizlerin önemi büyüktür. Bandaj kullanımı. Ayak burkulması, şişlik ve ağrı durumunda ayağın hareketini kısıtlamak için bandaj kullanımı önerilebilir. Bandajı kan dolaşımını engellememesi için aşırı sıkı sarmaktan kaçınmak gerekir. Ayrıca bandajın elastik yapıda olması doğru kullanım açısından önemlidir. Koltuk değnekleri. Ayak bileği burkulması iyileşme süresi bazı durumlarda uzun sürebilir. Ağrının devam ettiği ve iyileşmenin zaman aldığı hallerde koltuk değneğiyle yürüyüş sırasında baskı azaltılmış olur. Elevasyon yöntemi. Özellikle uyku sırasında burkulan bölgeyi kalp seviyesinin üzerinde tutmak, şişlik ve baskıyı azaltacağı için tercih edilen bir yöntemdir. Ayak burkulmasında ilk yardım ve acil müdahale. Ayak burkulmasına ne iyi gelir sorusu cevaplanırken ilk yardım ve acil müdahalenin önemi büyüktür. Ayağa uygulanan baskının ve travmanın hızlıca azaltılması için bilinçli ilk yardım uygulamaları faydalıdır. Burkulmanın ardından on beş yirmi dakika içinde bölgeye buz tatbiki yapılarak şişlik oluşumuna engel olmak mümkündür. Temelde yaralanan bölgede iltihap oluşumunun da önüne geçilmiş olur. Ardından belli bir süre boyunca her üç saatte bir soğuk uygulaması sürdürülür. Ancak bazı durumlarda buz uygulaması sakıncalı olabilir. Örneğin diyabet tanısı olanlar, his kaybı yaşayanlar ve damar tıkanıklığı şikayeti olanların bu işlemden önce mutlaka doktora danışması gerekir. Ek olarak mevcut sorunun burkulma olduğundan emin olunamadığı durumda yanlış bir uygulamadan kaçınmak için doğrudan acil yardıma başvurmak yararlı olur. Ayak burkulmasının iyileşme süreci. Burkulmanın şiddeti ve burkulma sonrası bakım süreciyle bağlantılıdır. Örneğin iyi ve yeterli bir dinlenme süreci tedavinin desteklenmesi için önemli bir koşuldur.
Bilekte zarar gören bölgede iyileşmeyi belirleyen etkenler arasında yer alır. Ağrı ve şişliğe yol açan egzersizlerden bir süre için kaçınmak, ayak tarak kemiği burkulması için önemli bir yardımcıdır. Ayak burkulmasında rehabilitasyon ve egzersizler. Ayak burkulmasında rehabilitasyon süreci ender vakalarda fizyoterapist desteğiyle sürdürülür. Bilek burkulmasını sıklıkla tekrarladığı durumlarda ve iyileşmesi geciken hastalarda doğru egzersiz yöntemlerini içeren rehabilitasyon uygulaması tercih edilir. Ancak hareketli bir eklem olan ayak bileğinde baskı oluşturmak sakıncalı olacağı için tedavi dışında farklı egzersiz programlarından bir süre için kaçınmak gerekir. Özellikle ağır spor yapanlar ve hareketli bir işte çalışanlar için dinlenme süresi daha uzun olabilir. Ayak burkulmasını önleme yöntemleri. İyileşme koşullarını hızlandırmak için en etkili şey ayağa uygulanan baskıyı azaltmaktır. Uzun süre ayakta durmak bu süreçte iyileşmeyi geciktirebilir. Ayak bileğinde burkulmaların önüne geçmek ve sağlıklı yapıyı korumak amacıyla bazı pratik önlemler alınabilir. Öncelikle denge pratikleri yaparak ayak bileklerindeki kuvveti artırmak faydalı bir yöntemdir. Denge egzersizleri tüm vücut ve eklem sağlığı açısından önemli bir destektir. Kadınlarda topuklu ayakkabı kullanımı, bileğe baskıyı artıran ve sıkıntılı yollarda burkulmaya zemin hazırlayan bir durumdur. Mümkün olduğunca düz ve sağlıklı taban yapısına sahip ayakkabı tercihi yapmak gerekir. Spor öncesi mutlaka ısınma hareketleri yapılmalı ve koşu gibi sporlara yavaş tempoda başlanması önemlidir. Engebeli ve zorlu yollarda daha dikkatli hareket etmek gerekir. Kas, kemik ve eklem sağlığını desteklemek için devamlı olarak egzersiz yapmak önemli bir yardımcıdır. Ayakkabı seçimini yapılacak etkinliğe göre seçmek, bilek burkulmalarını önleyen unsurlar arasında yer alır. Kas ve kemik sağlığının desteklenmesi, burkulma ya da zedelenme gibi sağlık sorunlarının ortaya çıkışına engel olabilir. Örneğin kalsiyum ve D vitamini gibi destekler doğal besinler yoluyla alınırsa faydalı olur.